Emekli abim aradı. iki bin lirayla nasıl geçineceğim diye ağladı. Duygulanmamak, emekli abimin şahsında milyonlarca emekli için üzülmemek, insanlığın bittiği yer demektir. bin beş yüz lira maaş alan emekli, iki bin lira maaş alan emekli nasıl geçinecek? Asgari ücrete yüzde elli zam yaptık diyenler, işverenin parasıyla keyif çatanlar, niyetiniz halisse, hakikaten işçiyi, emekliyi düşünüyorsanız emekliye de yüzde elli zam verin de bu millet sizin ne kadar dürüst olduğunuzu görsün. Her gün zam, her gün zam. En son bugün Toprak Mahsulleri unluk buğdaya zam yaptı. Hem de yüzde yirmi beş. Ekmek bu gidişle dört lira olacak. Bu millet ne yiyip ne içecek? Bu milleti düşündüğünüz yok. Zam, zam, zam. Allah bir gün gelecek bunun hesabını milletin eliyle sizden soracak. O gün çok yakındır. Hesap vereceksiniz.